Çocuklar. Ay ne gündü ama değil mi? Ay ne sürpriz oldu. <laughs>
Ay evet, biz ne yapacağımızı şaşırdık. Bir de Onur arabada Filiz öyle bir nefes aldırdı ki.
E seninle az çalışmadık. E, Filiz de zaten çok faydalı olduğunu söyledi ya.
Oo, ay bir avazda geldiler neyse ki. Ha, kızcağız çok şey yapmadı. Çok çekmedi. <laughs> Ay, çocuk, çocuklar. Ah, benim çok uykum var, çok yorgunum. Hadi iyi geceler. Ay siz de yatın hadi, siz de yorgunsunuz. Hadi iyi geceler.
Tamam babaanneciğim, iyi geceler. E, Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin.
Sağ olun.
Hadi. <laughs> İyi geceler hadi.
Lale bu gece sen burada yat. Ben de misafir odasında kalırım.
İsmet babaanne ne olacak?
E, babaannem zaten bütün gün çok yoruldu. Yani o gece uyanmaz. Sabah da zaten ben erken kalkacağım. Yani o uyandığında çoktan üzerimi değiştirip işe gitmiş olurum.
Rahatsız olmasaydın.
Ha yok, rahatsız olmam. Yani sen rahat uyu.
İyi geceler o zaman.
İyi geceler.
Ee, karanlıkta ben göremedim seni.
Kusura bakma, korkuttum seni.
Uyku tutmadı da.
Sen gittiğinden beri ben hiç uyuyamadım biliyor musun?
Ben de öyle. Her şey, annemlerde pek uyuyamadım.
Sabahlara kadar hep seni düşündüm.
Ben de seni düşündüm. Evimizi, odamızı, senin sıcaklığını. Ay, gece gece kim arıyor acaba? Kötü bir şey olmasın?
Bilmiyorum ki. Kurtuluş.
Ben bunu nasıl yaptım ya? Başım çok kötü belalı oğlum.
Tamam bir sakin ol. Ne oldu? Birine bir şey mi oldu?
Ay annemlere kötü bir şey mi olmuş?
Hemen kötü düşünme. Kurtuluş, duyamıyorum seni. Bir anlatır mısın ne oldu?
Ya ben de öldüm bittim diyorum. Sen ne diyorsun bacanak? Gel ne olur kurtar, yemin ediyorum çok kötüyüm bacanak ben ya. Yetiş bacanak yetiş.
Neredesin?
Yok mu bizim çiçekçi? Çiçekçi dayım. Çok kötüyüm oğlum. Gel kurtar beni ne olur, çok ihtiyacım var sana bacanak.
Tamam geliyorum, bir yere ayrılma.
Ne oldu?
Çiçekçideymiş. Sesi kötü geliyor. Başım belada dedi. Ben bir gidip bakayım, merak ettim.
İnşallah yine annemlerin başını belaya sokmamıştır.
Tamam sen sakin ol. Ben bir gidip bakayım. Haber vereceğim sana, tamam mı? Sen kimseyi arama.
Yok tamam aramam.
Merak etme, halledeceğim ben. Hadi git uyu.
Yok ben sen gelene kadar uyumam. Hadi çıkalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.